Yeniden Refah Partimiz kurulması mecburi olduğu için kuruldu. Neden mecburi? Çünkü Türk siyasetinde milli görüş zihniyetini, milli görüş davasını hakkıyla temsil edecek başka bir parti olmadığından Yeniden Refah Partimiz milli görüş zihniyetini, milli görüş prensiplerini siyasette hakkıyla temsil etmek, milli görüş hareketini de layık olduğu yere taşımak üzere kuruldu. Bir defa tabii milli görüş bizim çok zaman söylediğimiz gibi modası geçecek bir görüş değil. Hatta konuşmalarımızda diyoruz ki milli görüşün modası kıyamet sabahına kadar devam edecek. Neden? E çünkü milli görüşün modasının geçmesi için insanlar için adaletin, refahın, insan haklarının, hürriyetin, izzet, onur, saygınlığın, huzur, barışın modasının geçmesi lazım. Çünkü milli görüş bu demek.